Türkiye Çevre Etiketi, çevreci üretim ve tüketimi teşvik ediyor. Bu etikete sahip olan ürünler, enerji verimliliğine, iklim değişimine etkinin azaltılmasına, doğal kaynak yönetimine, ürünlerin dayanıklılık süresine, tehlikeli kimyasalların kullanımının kısıtlanmasına, çevresel bilgide şeffaflığa, atık ve atık su geri kazanımına katkı sağlıyor. Türkiye Çevre Etiketi'ne sahip olan ürünün üretim süreci ve sonrasında çevre dostu nitelikleri taşıdığı tescilleniyor. Bu etiketi alabilmek için Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Avrupa Birliği standartlarını da gözeterek belirlediği kriterleri yerine getirmek gerekiyor. Türkiye Çevre Etiketi 4 yıllığına veriliyor. Firmalar her yıl denetleniyor. Üreticiler, imalatçılar, ihracatçılar, hizmet sağlayıcılar, toptancı perakendeciler bu etiketi almak için başvuru yapabiliyor. Türkiye Çevre Etiketi 15 firmaya 572 ürün için verildi. Seramik, tekstil, tıraş köpüğü, tuvalet kağıdı, bulaşık deterjanı ve sert yüzey temizleyici gibi ürün gruplarında bu etiket kullanılıyor. Bu etikete sahip olan firmalar çevreci üretim yaptığı için ulusal ve uluslararası pazarlarda prestij kazanıyor. Geleceği tüketmemek için Türkiye Çevre Etiketi olan ürünleri tercih edelim. Çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakalım. Türkiye Çevre Etiketi.